Kıymetli hemşerilerim, yaşamış olduğumuz deprem felaketinden dolayı bütün Malatya'mıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Malatya'mız ikinci bir depremi milletvekilliği listesinde yaşıyor. Malatya AK Parti İl Başkanı İhsan Koca liste ikide yer almış. Ne kadar acı bir durum. Ne kadar üzücü bir durum. Sayın İhsan Koca, ne hakkın vardı ki senin liste ikide? Değil, senin liste onda bile hakkın yoktur. Dört yıldır il başkanlığı görevi yapıyorsun. Ne yaptın Malatya için? Halkın içine girip bir hasbihal mı ettin? Halkın derdine dertlendin mi? İnsanlar iki aydırlı deprem afetinin bıraktığı izlerle gerçekten yaşıyor mu yaşamıyor mu bellisiz. Bir tanesine gelip de ne yapıyorsunuz, durumunuz nasıl diye bir sordun mu? Sen burada Malatya'da Reisi Cumhur'u temsil eden bir insansın. O makamı te- temsil ediyorsun. Yani bir gün vatandaşın gelip dertlerine dertlendin mi? Ne yaptın sen İhsan Koca? Hangi yüzle, hangi sıfatla yani sen milletin vekili olacaksın? Bu da yetmezmiş gibi aynı Akçadağ ilçe başkanlığında yaptığın gibi il teşkilatında da yedi tane başkan yardımcını istifa ettirdin. Hepsini milletvekili adayı yaptın. Ben aday değilim dedin. Şimdi liste ikide sensin. Bu adayların bir tanesi de yoktur meydanda. Yarın bu adamların yüzüne nasıl bakacaksın İhsan Koca? Bunlarla nasıl saha çalışması yapacaksın? Bugün ben Doğu Mahallesi'nin muhtarıyım. Mahallemde altı yüz tane ağır hasarlı ve yıkılan binalar var. Ve ölümler de oldu. Şimdi sen yarın gelip benim mahallemde ne yüzle gezeceksin İhsan Koca? Yani bunları düşünerek ben sende beklediğim bir konu var.